Şu an elimde görmüş olduğunuz üzere bir iPhone 11 var. Ve bu videodaki konumuz aslında tam olarak şu olacak. iOS 26 çıktı. Neredeyse 2026 yılına girdik. iPhone 11 hala alınır mı? iPhone 11 alıp iOS 26 kurup gerçekten uzun yıllar kullanabilir miyiz? Aslında videomuzun temel mantığı bu olacak. Daha önceden incelediğim bir cihaz. Bunun kırmızı rengini incelemiştim yanlış hatırlamıyorsam ve o zaman evet alınır demiştim. Ancak bugün biraz farklı konuşacağız. Çünkü artık iOS 26 çıktı. iOS 26 ile birlikte pek alışık olmadığımız bir şey oldu. Artık güncellenen iPhone'ların bazıları daha da hızlanacağına daha da yavaşladı. Tabii ki yeni güncellemelerle, yeni eklentilerle düzelir mi? Bu da artık zamanla göreceğiz. Bu arada videoyu kısaca bölüyorum. Kanalımda katıl aboneliğini aktif ettim. Katıl üyelerime sürekli teknolojik ürünler hediye edeceğim. Telefon, saat, kulaklık gibi teknolojik ürünler hediye edeceğim. Katıldan üye olup aboneliğinizi devam ettirdiğiniz sürece benden elektronik bir ürün kesinlikle kazanacaksınız. Zaten uygun fiyattan katıl aboneliğim aktif. Hemen gidip katıldan üye olursanız benden kesin olarak bir cihaz kazanacaksınız. Videoya devam edelim. Neredeyse 2026 yılına gireceğiz ve ben şu anda 2026 yılına girmemize neredeyse 2 ay kala bu videoyu çekiyorum. iPhone 11 derinlemesine inceleyeceğiz ve eğer bu cihazı almayı düşünüyorsanız alınır mı alınmaz mı bunun net olarak cevabını sizlere vereceğim. Öncelikle cihazımızın çok kısa özelliklerinden bahsedeyim. Hangi teknolojilere sahip, günümüzde bu teknolojiler neler, bunlardan sizlere bahsedeyim. Sonrasında kullanıcı deneyimlerim ve önerilerimle videoya devam edelim. Şimdi telefonumuzun öncelikle 6.1 inçlik IPS LCD bir ekranı var. LCD bir ekran diyorum zaten bu da tartışılan ama bence gereksiz bir tartışma konusu olan ekran konusu zaten LCD bir ekran. 828'e 1792'lik bir ekran piksel oranımız var ki zaten iPhone 11 çıktığı yıl fiyata göre baktığımızda da yeterli bir piksel oranı. 326 ppi değerine sahip. Kısacası ekran konusunda sadece LCD bir ekran olması dışında değerlerimiz gayet iyi ki zaten iPhone 11'in evet bazı kronik sorunları var. Hatta bazı değil, direkt olarak kronik sorunu ekran. Ekranda gölgelenme, ölü piksel, mürekkep akması gibi çizgiler bazı cihazlarda olabiliyor. Aldığınızda dikkat etmenizi öneririm. Ekranda siyah, beyaz gibi renklere dikkatlice bakın. Ekranda sarılık, leke, beyaz parlamalar gibi sıkıntılar olmamasına dikkat ve özen gösterin. Bu önemli. Ekran yenileme oranımız 60 Hz. Bu konuda çok tartışmaya gerek yok. Zaten Apple iPhone 16'ya kadar düz modellerde 60 Hz kullandı. Bunu çok da kurcalamaya gerek yok aslında. Ekran gövde oranımız, yani çentiklerden sonra bize kalan ekran gövde oranı %78.31. Çentik değeri daha az bir cihaz kullanıyorsanız mesela işte boyutu yakın olan bir cihazla karşılaştıralım. iPhone 15 çentikleri az olan bir cihaz. iPhone 11 çentikleri fazla. Böyle yan yana geldiğinde aslında evet iPhone 11'in çentikleri çok daha kalın gibi görünebiliyor. Açıkçası evet yeni modellere göre biraz kalın ama kullanımda size çok fazla rahatsız edecek bir çentik kalınlığı yok. 3110 mAh'lik bir batarya kapasitemiz var. Batarya kapasitesini sizlere şöyle anlatayım. Çıktığı yılda bu bataryayla evet günü çıkarabilirdi. iOS yazılımında zaten stabilliğinden dolayı bataryayı çok iyi optimize edebildiği için bu günü çıkarabilir bir değer sizlere diyebilirdim. Ancak çıktığı yıldan bu yana 6-7 yıllık bir cihaz ki pili hala orijinalse şu an elimdeki cihazın pili orijinal. Bu cihaz bu arada tamir görmemiş bir cihaz. %72'lik bir pil kapasitesi var bu cihazın. %72. Evet, gerçekten çok düşük. Ben bu tarz cihazları sattığım için Orijinalliğine dokunmuyorum. Sattığımda kişi eğer değiştirmek isterse değiştirir. Peki böyle bir batarya kapasitesine, böyle bir batarya değerine sahip bir cihaz bizim günümüzü çıkarır mı? Hayır, çıkarmaz. Günde kullanımınıza bağlı, kullanım yoğunluğunuza bağlı 2 hatta belki 3 defa şarj etme ihtiyacı duyabilirsiniz. Normal kullanımınızda bence 1-2 defa ekstra bir şarj işinizi görecektir. Dışarıdayken eğer bu seviyede bir pil kapasitesi olan cihaz kullanıyorsanız bir powerbank yanınızda taşımanız verimli olacaktır. 20 wattlık hızlı şarjımız var. 30 dakikada %50'lik bir dolum garantisi veriyor ki zaten bu düşük bataryayla düşük %50 de çok daha hızlı şarj oluyor ki hızlı olduğu kadar da hızlı şarjı bitiyor. Ama şarj konusunda gerçekten %72'de olmasına rağmen sağlıklı bir batarya ve kullanımda öyle her saniye düşen bir şarj yüzdesi yok. Bir süre sizi götürüyor. Birkaç saat ekran süresi sizlere veriyor zaten. Apple A13 Bionic işlemcimiz var. 4 GB RAM ve 12 megapiksellik bir kamera çözünürlüğümüz var. Kamerası da zaten çözünürlük de olsun, video çekme kalitesi de olsun kaliteli bir cihaz. Kaliteli ve güzel bir görüntü veriyor ama doğru ışıkta güzel bir ışık ortamı yaratırsanız. Çift tonlu flash'ımız, ikinci kameramız da yine 12 megapiksel. Bu da işte geniş açı dediğimiz 0.5x'lik kameramız. Ön arka kameralarımızda 4K 60 FPS video çekebiliyoruz. Video konusunda zaten Apple cihazlara pek de kötü diyemeyiz. Bluetooth 5.0 ile geliyor ve IPX8 su geçirmez özelliği bulunmakta. Pardon, su geçirmez değil, suya dayanıklılık. Bu zaten Apple'da aslında kullanıcıların en çok yanlış anladığı konu. Suya dayanıklılık ve su geçirmezlik. Bu ikisi çok farklı bir şey. Bildiğiniz üzere Apple cihazlarda sıvı temasından dolayı bir sıkıntı yaşadığınızda garanti kapsamına alınmıyor. Cihazınız sıvı teması geçirdiğinde garantiniz devam ediyorsa garantiden destek alamazsınız. Çünkü Apple cihazlar su geçirmez değil, suya dayanıklı. Bu da böyle kısa bir dipnot olsun. Tabii ki iPhone 11 gibi bir cihaz 6-7 yıldan sonra mesela bu cihaz hiç tamir görmemiş bir cihaz ama kullanıldığı yıla baktığımızda, kullanıldığı süreye baktığımızda bu cihazın artık sıvı koruma bantlarının yüksek ihtimalle özelliğini yitirmeye başladığını görüyoruz. Evet, toza karşı bir dayanıklılık gösterecektir. Şu anda içerisini açtığımızda tertemiz bir görüntüyle karşılaşırız ama sıvıya karşı çok mükemmel bir dayanıklılık gösteremeyebilir. Peki ben bu cihazı aldım. iOS 26'yı kurup birkaç sene daha kullanabilir miyim? Bana bu soruyu iOS 26 çıkmadan önce sorsaydınız ben size bu cihaz için en az 3-4 senelik bir ömür verirdim. Ama şu anda iOS 26'nın cihazlardaki durumuna baktığımda iPhone 13'e kadar çoğu cihazda şu anda iOS 26 gerçekten kötü çalışıyor. Bu bir gerçek. iPhone 11'de şu anda ben bunu aldığımda iOS 26'yı kurmadım. iOS 18'de sattığımda kullanıcı eğer kurmak isterse kurar. Ancak şu anda kötü çalıştığı için iOS 18 şu anda en mantıklı sürüm bu tarz cihazlarda. iPhone 13'ten sonra çok da kötü çalışmıyor aslında iOS 26. Gayet stabil ve tüm her şeyi güzelce çalışıyor. iPhone 15'te şu anda iOS 26 kurulu ve gerçekten çok iyi çalışıyor. Pek de büyük bir hatayla karşılaşmadım. İlk aşamalarda bazı küçük hatalar vardı. Sonrasında hemen diğer güncellemeyle zaten hemen çözüldü. iPhone 14 serisinden iPhone 15 serisine kadar zaten ondan sonrasında da sıkıntı yok. iPhone 13'e kadar bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Eğer cihazlarınızı hala iOS 26'ya güncellemediyseniz iPhone 13 ve daha düşük modeller için söylüyorum. Şu anda güncellememeniz en doğrusu. Yeni güncellemeler, yeni düzenlemelerle birlikte artık cihazlarınıza iOS 26'yı yüklersiniz. Peki kötü çalışıyor dedik. Gerçekten çok mu kötü çalışıyor? iOS 26 kurulu bir iPhone 11 ile iOS 18 kurulu bir iPhone 11 artık çok mu farklı?
Bence farklı. Ben hayatımda ilk defa bir iPhone'un kastığını gördüm diyebilirim. Hep şeffaf konuşuyoruz, mantıklı konuşuyoruz, mantıklı da söyleyelim. Gerçekten iPhone 12'de kullandım iOS 26'yı denemek için. iPhone 11'de de denedim. 11 Pro Max'te de aynı. İlk defa bir iPhone'un ben kastığını gördüm. Kötü bir deneyim. Gerçekten kötü bir deneyim. Orijinal sürüm çıktıktan sonra eski sürüme zaten cihazları çekemememiz de ayrı bir kötü olay. Ve bu sebepten açıkçası cihazlarını iOS 26'ya güncelleyenler, iPhone 13'e kadar olan modeller için söylüyorum. Maalesef ki bu noktada çok kötü bir deneyim içerisine girdiler. Çok kötü bir bunalım içerisine giren bile oldu. Ve bu kullanıcıları hangi yöne çekti? Yeni bir cihaz alımı. Herkes cihazlarını satmaya çalışıyor. Herkes yeni bir iPhone modeli veya artık iPhone'u kötüleyip Android'e geçenler bile olacaktır zaten. iOS 18 yüklü iPhone 11 şu anda çok stabil çalışıyor, çok akıcı çalışıyor. Zaten bir sıkıntısı yok. iOS 26 kurulu olduğunda kötü çalışacaktır. Gerçekten kasma donmalarla karşılaşacaksınız. Bu cihazın kötü olduğu için değil, yazılımın eksikliklerinden dolayı bu sıkıntı yaşanabiliyor. Ha, bu yıllarca böyle mi devam edecek? Bence etmeyecek. İlla ki bir noktada bir düzenleme getirilecektir. Çünkü gerçekten çok kullanıcı mağdur oldu. Çok kullanıcı şu anda sıkıntı yaşıyor. Hele ki iPhone 13 gibi mükemmel bir seri için bu daha da üzücü. 13 serisini böyle çok kullanıp kurcalamadım. O seride çok büyük sıkıntılar var mı bilmiyorum ama 12 ve 11 serisinde çok büyük sıkıntılar olduğunu kendim de deneyimleyip gördüm. Peki aldığımızda kaç yıl bu cihazı kullanabiliriz? Veya hangi kullanıcı kitlesi bu cihazı kullanabilir? Veyahut çok fazla ısınma, donma, kasma yaşar mıyız? iOS 26 yüklediyseniz, ki zaten konumuzun temel konusu iOS 26 yüklü veya yüklü olmayan cihazlar. iOS 26 yüklediyseniz maalesef ki çok fazla kasma donma göreceksiniz. Ama iOS 26 yüklemediğinizi varsaydığımızda herhangi bir kasma donmayla çok sık karşılaşmazsınız. Bunu zaten garanti edebilirim iOS 18 yüklü cihazlar için. Ancak biz konuşmayı şu şekilde devam ettirelim. iOS 26'yı, yani yeni Apple güncellemesini kurduğunuzu farz ederek. Evet, yeni Apple güncellemesini kurduysanız iPhone 11'de kasma, donma yaşanacaktır. Canınızı sıkacak durumlar yaşanacaktır. Bununla birlikte ısınmalar yine bu cihazda yaşanacak ki zaten iOS 18'deyken de yaşanıyordu. Ancak cihaz bunu hissettirmiyordu. Yani herhangi bir kasma, donma, çok büyük problem yaşatmıyordu sizlere. iOS 26'da hem kasıp donacak hem ısınacak. Evet, can sıkıcı bir durum. Peki hiç mi alınmaz? Hiç mi kullanılmaz? Tabii ki de alınır. Yani şimdi iOS 26 sıkıntılı çalışıyor dediğimizde cihazı açtığınızda, ekranını kaldırdığınızda, uygulamalara girdiğinizde, farklı işlerinizi yaptırdığınızda evet sürekli kasmayacak. Ancak cihazı biraz zorladığınızda veya uygulamalara girip çıktığınızda o takılmaları göreceksiniz. Bu can sıkıcı bir durum. Hele ki bu iPhone için gerçekten can sıkıcı. Ama bu tarz cihazlar artık ikinci cihaz veya çocuğunuz için alacağınız veya ben çok normal kullanıyorum, sadece Instagram'a, YouTube'a girip çıkıyorum arada bir, birkaç aramamı konuşmamı yapıyorum diyorsanız yine işinizi görecektir. Ama çok yoğun kullanıyorum, video çekiyorum, Instagram gibi sosyal medya uygulamalarında geziniyorum, günümün çoğunluğunu telefonla geçiriyorum diyorsanız maalesef ki iPhone 11 sizi bu noktada üzebilir. Hele ki iOS 26 bu cihazlarda sıkıntılı çalışıyorken, hele ki iOS 26 kurulu bir iPhone 11 aldıysanız veya kullanıyorsanız sıkıntılı çalışacaktır. Bu da zaten ortada olan bir gerçek. Bunu reddedemeyiz. Çocuğunuzu Çok da bir sıkıntı olmaz. Normal bir kullanım senaryonuz varsa dediğim gibi büyük bir sıkıntı olmaz ama yoğun bir telefon kullanımınız varsa, ki zaten profesyonel kullanıcıyı hiç işin içine katmıyorum. Onlar bu cihaza hiç yaklaşmasın zaten. Ama normal kullanıcı kitlesi için yeterli denebilir bir cihaz. İşte idareten alayım, cihazım kırıldı, garantide odur, şudur, budur gibisinden evet kullanılabilecek bir cihaz. Normal kullanıcının kullanabileceği bir cihaz. Çocuğunuzun kullanabileceği bir cihaz ama kesinlikle yoğun kullanımda sizi üzecektir bu telefon. Peki bazıları şunu söyleyebilir. Hala iPhone 7, iPhone 8 kullanan bile var. Evet var. Hala iPhone 7, iPhone 8 kullanan bile var. iPhone 7, 8'de artık ne yapılır? Sadece sosyal medya uygulamalarınızı kullanırsınız. Arama konuşmanızı yaparsınız. Oyun oynanır mı? Oynanır. Hala yoğun bir kullanım yapılır mı o cihazlarda? Evet yapılır. O cihazlar bile halen kullanıyorken sen bize iPhone 11 kullanılamaz dedin. Evet dedim. iOS 26 kurulu bir iPhone 11 için dedim. Şu tarihte, bu videoyu yayınladığım tarihte iOS 26 bu cihazlarda sıkıntılı çalışıyor. Ama iOS 26'nın sıkıntısı çözüldüğünde bu cihaza kesinlikle alınabilir derim. Çünkü o zaman fiyatını hak eden bir cihaz olur. Şu anki haliyle iOS 18 kurulu. Şunu açık söyleyebilirim. Günlük kullanımınızı rahatlıkla çıkarır. Hızı size yeter. Performansı size yeter. Sizi üzmez. Videomuz açıkçası bu kadardı. Videoyu çok da uzatıp yaymaya gerek yok. Son noktada şunu söyleyebilirim. Cihazınızda iOS 26 kuruluysa sizi üzecektir. iOS 18 kuruluysa kullanmaya devam edebilirsiniz. Normal bir kullanıcı kitlesi için bunu söylüyorum. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi katıl üyeliğim aktif. Üyelerime sürekli olarak bir cihaz hediye edeceğim. Üyeliğiniz devam ettiği sürece, ben sizi üye olarak gördüğüm sürece oradan sürekli birilerine teknolojik ürünler diyelim hediye edeceğim. Telefon, kulaklık, saat benzeri ürünler hediye edeceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.